Allah sert karşılık verir. Yani ben uyarıyorum. Aslanım hoş geldiniz. Bunun utangaçlığı acayip şeker. Böyle kıpkırmızı oluyor daha yüzüne bakar bakmaz. Çok hayalı, bayağı utangaç, çok şeker. Bayağı makbul bir şey bir kızın utangaç olması. Ben onu çok seviyorum.
Ben sizi daha çok seviyorum.
Bak severim ben senin tatlılığını. Bembeyaz sıcak nurunu. Ben seni çok sevdim. Çok değerli, kaliteli bir kızsın.
I loved you very much. You are very valuable, uh, very uh, precious uh, woman.
It's an honor when it's coming from a person like you.
Sizin gibi bir insandan e, böyle bir şey gelmesi büyük bir şeref diyor.
Ah severim ben senin o simsiyah gözlerini. Seni çok özlerim. Mutlaka bekliyorum yine seni dersin.
I will miss you so much and I expect you to come back soon.
I would love to come back soon, and it's it's a pleasure to be here.
Gelmek isterim. Yakın zamanda bu çok büyük bir zevk burada olmak diyor.
İnşallah bekliyorum.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Tabii aynı şekilde benim bu güzel gözlü sevdiğimi de e, bir dahaki sefere yine bekliyorum.
И, конечно, я мою голубоглазую гостью тоже жду опять себе в гости.
Я буду рада вернуться.
Ben seve seve gelirim tekrar.
Tamam inşallah.
İnşallah.